Parti ile ilgili birkaç sorum olacaktı.
Burak Arpacı, 24 yaşında, maktulün arkadaşı.
Dinliyorum.
O gece tanıkların ifadesine göre bir ara Hakan'ın odasına çıkmışsınız, doğru mu?
Evet, doğru.
Peki alışılmadık bir şey duydunuz ya da gördünüz mü?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, olsa da hatırlamazdım. O gün arızalı bir gün geçmişti çünkü.
Nasıl, ne gibi?
Kız arkadaşımla sakin bir yer bulmaya gittik. Biraz eğlenmek istiyorduk, anlarsınız ya.
Aşkım, ben susadım ya.
Hayda. Söz aşağı indiğimizde sana böyle bir damacana su getireceğim.
Hadi hadi kalk doldur.
Tatlım bunu idare et. Söz diyorum sana. Aşağı getireceğim kocaman bir damacana su.
İyi bakalım.
Bundan birkaç dakika sonra da Ayşe fenalaştığını söyledi.
Ya, aşkım.
Ne oldu tatlım?
Midem çok bulanıyor ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Gel bakayım. Yavaş yavaş. Apar topar partiden ayrılmak zorunda kaldık. Yolda giderken bilincini kaybetmeye başladı. Hastaneye gidip midesini yıkattıktan sonra 2 gün daha kaldı.
Peki odaya girdiğinizde deterjan kokusu aldınız mı?
Hayır. Olsa kesin hatırlardım.
Peki, teşekkür ederim. Ha, bir ara emniyete gel de parmak izinle ifadeni bırak.
Bugün gelmesem olur mu? Girmem gereken dersler var da.
Kan örneğinin bulunduğu odada yapılan araştırma sonucu olay yerindeki bira şişesinde Levent Kadırgacı'nın parmak izlerine, yine aynı yerde bulunan bardaktaysa Melis Biroy'un parmak izlerine rastlandı.
12 Haziran'da ceset bulundu. Adı Melis. Nerede bulundu? İnşaatta. Kurbanın sevgilisi Levent. Aşırı geçimsizlik, kıskançlık. Sebep Murat. Melis Levent'i Murat'la aldatıyor. Murat evli kimle? Esra'ya. Esra bu olaydan haberdar. Murat ve Melis bir otel odası kiralıyor ve birlikte oluyor. Çünkü Melis'in üstünde Murat'ın sperm izleri var. Parti maskeli bir parti. Kimin evinde? Hakan'ın evinde.
Hakan'ın odasındaki biranın ve bardağın üstünde parmak izlerine rastlanıyor. Şişede Levent'in parmak izi bulunuyor. Bardaktaysa Melis'in ve daha iki kişinin parmak izi bulunuyor. Halının altında bir kan lekesi vardı. Başka hiçbir yerde kan lekesine rastlamadı. Aynı odaya Esra başka bir çiftin girdiğini gördü. Burak ve Ayşe. Burak'la ilgili bir şey var mı?
Kız o gece fenalaşmış, hastaneye kaldırmışlar. Odayla ilgili de herhangi bir şey hatırlamıyorlar. Deterjan kokusunda.
Çok fazla alkol almış olabilir. Efendim?
Sabah çamaşır yıkayacaktım ki bunu buldum.
Dokundunuz mu?
Hayır, hiçbir şeye dokunmadım. Hemen sizi aradım.
Polis kriminal laboratuvarında yapılan araştırmada buz kıracağı üzerindeki kurumuş kanın maktule ait olduğu, ayrıca aletin sapında Levent Kadırgacı'nın parmak izleri bulunduğu saptandı. Bunun üzerine polis Levent Kadırgacı'yı sorguya aldı.
Bu işten kendini kurtaramayacak.
Dur bakalım.
Başkomiserim, cinayet aletini bulduk. Üzerinde kızın kanı var. Daha neyin peşindeyiz?
Bilmiyorum Selim. Kaç yıldır bu işteyim. Bir türlü Levent'in katil olduğuna ikna edemiyorum kendimi. Kelepçelere gerek yok.
Çıkabiliriz.
Bak Levent, sen yaptıysan gel itiraf et. Bütün kanıtlar seni gösteriyor. Bu işten sıyrılman mümkün değil. İtiraf edersen savcıya iyi hal bildiririz.
Konuşsana oğlum.
Levent, Melis'le kavga ettiğini görenler var. Cinayet silahında senin parmak izin saptandı. Melis'in kanının bulunduğu odada bira şişesinin üstünde senin parmak izin bulundu.
Kızın üstündeki kostümün de senin kostümün olduğu anlaşıldı.
Ya ne kostümü? Melis kostüm falan giymedi. Ben de kostümü parti sırasında sinirlenip çıkardım. Bunu daha kaç defa söyleyeceğim?
Ulan hala mı inkar ediyorsun lan?
Anlamıyorsunuz. Ben Melis'e aşıktım. Onu neden öldüreyim?
Çünkü onun seni aldattığını düşünüyordun.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Al götür.
Ben yapmadım diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Ben yapmadım.
Bütün deliller Levent'in aleyhine olduğu halde halının altındaki kan lekesinin şeklinden onun katil olabileceği fikri Başkomiser Orhan'ın içine hiç sinmedi.
Bu sefer öndeyim başkomiserim. Fena bir yenilgi içindesiniz.
Oyun oynuyoruz Selim. Bırak şimdi komiserim falan demeyi. Oyun oynuyoruz. Hadi geç. Şimdi. Katil sensin. Sen Levent'sin. Cinayeti nasıl işledin anlat.
Basit. Kafam bozuldu. Kız kafamı bozdu. Zaten beni aldattığını düşünüyordum. Melis'le Murat'ı yan yana görünce emin oldum. Deliye döndüm. Kızı odada buldum. Zaten benimle konuşmak istiyordu. Ben de mutfaktan aldığım buz kıracağını sapladım göğsüne. 5, 10, 15. Kız etkisiz hale geldi.
Cesetten nasıl kurtuldun?
Buz kıracağını çamaşırlığa attım. Odaya geri geldim. Yerdeki kanı sildim. Ve sonra kıza kendi kostümümü giydirip dışarı çıkardım.
Peki kimse sormuyor mu? Ne oluyor? Nereye taşıyorsun diye?
Aa, kız sarhoş. Kendisinde değil. Fenalaştı.
Kan niye evde etrafa sıçramadı da inşaata sıçradı? Bir şeyler oturmuyor Selim. Odadaki kan bu olay sonrasında konmuş olmalı. Hadi onu geçtim. Bu kızı inşaata taşımam gerekiyor. Araç kullanmam lazım. Ama Levent'in arabasında hiç kana rastlanmadı. Üstelik bir cinayeti bu kadar iyi planladıktan sonra hem her tarafa parmak izi bırakacaksın hem de cinayet silahını çamaşır sepetine atacaksın.
Peki neyi gözden kaçırıyoruz?
Katil kızı partiden çıkardığında kız yaşıyordu. Kim vardı odada?
Ayşe ve Burak.
Ayşe fenalaştığını söyledi. Ne oldu tatlım?
Midem çok bulanıyor ya.
Neden?
Benim Bilmiyorum.
Gel bakayım. Yavaş yavaş yavaş. Hastaneye gidip midesini yıkattık.
Ayşe ve Burak. Ayşe ve Burak.
Ne var başkomiserim?
Ayşe ile ilgilenen doktorla konuşmamız lazım.